Merhabalar, Medyascope T V'nin değerli izleyicileri. Alper Kaliber'le Avrupa Günlüğü programına hoş geldiniz. Bundan böyle her pazar günü saat on dörtte geride kalan haftanın, e, Avrupa Birliği cephesinde yaşanmış en önemli güncel konularına, olaylarına ve tartışmalarına değinmeye çalışacağız. E, bu tabii adı üstünde bir günlük olduğu için konu seçimi ve yorumlar biraz öznel olacaktır. on altı yirmi iki Kasım tarihli günlüğüme baktığımda, e, iki konunun ön plana çıktığını görüyorum. Bir tanesi, e, Macaristan ve Polonya'nın, e, Avrupa Birliği'nin, e, önümüzdeki yedi yıllık bütçesini ve ikinci koronavirüs kurtarma paketini bloke etmeleri ve böylelikle Avrupa Birliği'ni bir krize sürüklemeleri ve diğeri de geçtiğimiz Mart ayında Türk-Yunan sınır hattında yaşanan göçmen krizinde Yunanistan'ın uyguladığı yasa dışı geri gönderme politikasına ilişkin ortaya çıkan yeni belgeler. İlk konuya gelecek olursak on altı Kasım e, Pazartesi tarihinde gününde e, büyük elçiler, e, düzeyinde yapılan toplantıda Macaristan ve Polonya daha önce dile getirdikleri üzere Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi bir yirmi yedi yıllarını kapsayan ve yaklaşık bir nokta sekiz trilyon euroyu bulan, e, bütçesini ve yedi yüz elli milyar euroluk koronavirüs kurtarma paketini bloke ettiler. Perşembe günü yapılan, e, liderler arası video konferansta da bu muhalefetlerini sürdürdüler. E, üst düzey bir A B diplomatı A B'nin yeni bir krizin içinde olduğunu ve ne zaman aşılacağının da pek belli olmadığını söyledi. Tarafların açıklamaları son derece keskin. Örneğin A B Komisyonu bütçe sorumlusu, komiseri Johannes Hahn, durumdan derin hayal kırıklığı duyduğunu ve ülkelerin bir an önce bütçeyi ve kurtarma paketini yürürlüğe koymak için adımlar atması gerektiğini söyledi. Öte yandan bir Alman milletvekili örneğin Avrupa Halk Grubu'na mensup kendisi, yarası olan gocunur mahiyetinde tweetler attı. İtalyanlar da aynı şekilde. Buna karşın Macar Adalet Bakanı Judit Varga bir takım uydurulmuş suçlarla A B ülkelerinin diğer ülkelerin Macaristan'a saldırdığını, Polonya Başbakanı Morawiecki ise Ayrımcılığa dayanan keyfi ve e, siyasi hesaplarla yaratılmış kriterleri onaylamayacaklarını, A B'nin kendilerine disipline edilecek bir çocuk gibi davrandığını, e, A B'nin aslında hukukun üstünlüğünü çiğnediğini savundu. E, Macar Başbakanı ünlü popülist rejimlerin şahı Orban ise konuyu doğrudan doğruya göçle ilişkilendirerek e, bu yapılanın, e, getirilen kuralın aslında e, göçe karşı çıkan ülkelere şantaj yapmak için kullanılacağını belirtti. Hukukun üstünlüğü kuralı şuna e, denk düşüyor. E, iki bin yirmi bir yirmi yedi yılları arasında e, A B fonlarından yararlanmak isteyen e, ülkelerin hukukun üstünlüğüne saygı koşulunu yerine getirmemeleri e, durumunda A B Komisyonu bu fonların kullanılmasının dondurulmasını ya da askıya alınmasını önerebiliyor. Bu öneri üyelerin çoğunluğu tarafından e, olumlu karşılanırsa da bu fonlar e, askıya alınıyor ya da donduruluyor. Evet, e, bu konuya çözüm bulmak için bir takım e, çarelere başvuruluyor. Bunlardan bir tanesi maddenin daha açıklığa kavuşturularak bu iki ülkenin endişelerinin giderilmesi olabilir deniyor. E, ya da maddenin yürürlüğe girmesinin ertelenmesi gündemde. Liderler e, özellikle Başbakan Alman Şansölyesi Merkel önderliğinde görüşmelere devam ediyorlar. Ama öte yandan Avrupa Parlamentosu e, bu kuralın sulandırılmasına ciddi şekilde karşı çıkıyor. E, bu bütçenin geçmesi için Avrupa Parlamentosu'nun da onayı gerekiyor. Nitekim gelecek hafta aslında bu konuda görüşmeler yapılacaktı ama bu görüşmeler, e, müzakereler, Avrupa Parlamentosu'nun bütçe görüşmeleri erteleneceğe e, benziyor. E, koronavirüs paketinden özellikle yararlanmak isteyen ülkeler için de biraz şok gelişme, zira e, bütçenin de bu kurtarma paketinin de yürürlüğe girmesi zaman alacak gibi duruyor. E, bu ülkeler, yani Macaristan, Polonya bu arada neler yapıyorlar? Bir onlara göz atalım isterseniz. Mesela e, Polonya'da e, e, hükümet yanlısı e, kişilerden seçilmiş olan Yüksek Yargı Konseyi bugünlerde e, hükümete eleştirel yaklaşımıyla bilinen bir yargıcın e, dokunulmazlığını kaldırmakla meşgul. Bu yargıcın üç yıla kadar hapsi gündemde. Öte yandan Macaristan e, hükümeti ise eşcinsel e, çiftleri hedef almış durumda. E, onların evlat edinmelerinin yasaklanmasını e, anayasaya getirmek istiyor. Aynı zamanda anayasada çocukların doğdukları cinsiyetten kaynaklanan haklarının hükümet tarafından korunacağını ve onlara E, ana, Macar Anayasası'nda ve Hristiyan kültüründe yer alan değerler e, uyarınca eğitim verileceğini e, anayasa maddesi olarak gündeme getiriyor. E, aktivist gruplarsa bu çabanın zamanlamasının manidar olduğunu söylüyorlar. Zira e, koronavirüs e, önlemleri çerçevesinde hemen tüm gösteriler yasaklanmış durumda. Bildiğiniz gibi e, otuz Mart'tan beri zaten Macaristan kanun hükmünde kararnamelerle e, yönetiliyor. Dolayısıyla aslında bu iki ülkede de e, demokratik geriye gidiş ve hatta hukukun alt üst edilmesi zaten öteden beri yaşanan süreçler. E, bu nedenle aslında bu ülkelerle e, A B merkezi arasındaki uçurumun e, bu kriz ötelense bile e, gittikçe açılacağı e, aşikar gibi gözüküyor. Yaklaşık iki bin altı ya da iki bin yedi olmalı. E, Avrupa'nın dört bir yanından e, bir grup genç araştırmacıyla birlikte sanırım Brüksel'deydi. Bir Çek yetkili dinliyorduk. Üst düzey bir diplomattı kendisi, bir büyükelçi idi sanırım. E, ve Çek yetkili Avrupa Birliği'nin özellikle aday ülkelerde e, insan haklarının geliştirilmesi konusunda nasıl önemli roller üstlendiğini, oynadığını bize uzun uzun anlattı. Ben toplantı sonrasında <clears throat> şöyle bir soru sorduğumu hatırlıyorum. E, anlattıklarınız iyi güzel de e, Avrupa Birliği kendi içindeki insan hakları meselelerinde ne yapıyor? Bunun için bir mekanizma geliştirdi mi acaba diye sormuştum. Çek yetkili gerçekten doğal bir şekilde son derece şaşırmıştı. E, buraya üye olan, buraya gelen ülkeler insan hakları e, konularını zaten halletmiş ülkelerdir. Avrupa Birliği içinde insan hakları sorunu nasıl olabilir ki mahiyetinde bir yanıt vermişti. E, tabii e, o zamanlar Avrupa Birliği'ne yeni giren işte Baltık Cumhuriyetleri ve bu bazı Orta ve e, Doğu Avrupa ülkelerinde e, azınlıklara ilişkin bir dizi sorun e, yaşandığı son derece aşikardı. Dolayısıyla Avrupa Birliği de aslında burada biraz sorumlu. Bu konularda e, çok daha önceden önlemler geliştirmeliydi. E, ama gene de eğer e, bu konuda bir uzlaşma sağlanırsa, yani A B fonlarının e, dağıtılmasında hukukun üstünlüğü e, kuralı, e, eğer e, kur, üstünlüğüne saygı kuralı getirilebilirse, bu uluslararası hukuk açısından son derece yeni bir döneminde e, başladığını bizlere gösterecek. Zira uluslararası hukuk aslında özellikle dokuz on bir saldırılarından sonra bir aşa-, aşınma yaşıyor. Başta A B D olmak üzere birçok ülkenin tek taraflı e, eylemleriyle e, ve Dünya Sağlık Örgütü, işte Paris e, Konferansı gibi e, örgütlerden ve konferanslardan çekilmeleriyle zaten e, uluslararası kurumlar ve uluslararası hukuk düzeni yara almış durumda. Dolayısıyla e, hukukun üstünlüğüne saygı e, kuralının getirilmesinin e, ben bu gidişatın geri çevrilmesinde önemli olacağını düşünüyorum. İkinci konumuz ise geçtiğimiz Mart ayına kadar bizi götürecek. E, bildiğiniz gibi Mart ayı başında e, Türkiye Avrupa Birliği'ne son derece sert çıkarak e, sınırları açma e, tehdidinde bulunmuştu ve arkasından da açmıştı. E, taksiler, arabalarla, otobüslerle e, binlerce göçmen Edirne kapısına dayanmışlardı, Yunan sınırına dayanmışlardı. E, ve e, yokluk, e, açlık, soğukla mücadele etmişlerdi. Ee, Yunan sınırına geçmeye çalışanlar ise son derece sert müdahalelerle karşılaşmışlardı. Ölenler, yaralananlar olmuştu. Ee, çocuklarını kaybeden anneler, babalar, yani parçalanan bir kısmı Türkiye'de, bir kısmı Yunanistan'da kalan aileler olmuştu. Ee, Yunanistan'ın oldukça sert müdahaleleriyle ilgili yeni bir belgeye ulaşıldı. A B Observer, E U Observer sitesi bunu ortaya çıkardı. Ee, Avrupa Birliği Sınır Koruma Teşkilatı Frontex'in e, bilgi edinme hakkı doğrultusunda yayınlamak zorunda kaldığı dokuz sayfayı bulan e-mail e, zincirine göre e, Yunan hükümeti e, sahil güvenlik e, kuvvetlerine, Yunan e, güvenlik e, güçlerine e, göçmenlerin Yunanistan'dan geri gönderilmesi, geri püskürtülmesi e, emrini vermiş. Aslında bu emir e, <clears throat> yasa dışı, zira uluslararası hukuka göre e, göçmenlerin, Yunan toprağına giren göçmenlerin sığınma hakkı e, talep etme e, hakları e, bulunabili-, bulunuyor. E, ancak Yunan hükümeti gene ortaya çıkan yirmi beş sayfalık ayrı bir belgede e, çeşitli operasyonlar planlamış ve bu operasyonların e, göçmenlerin zorla geri gönderilmesi için nasıl dizayn edileceği ayrıntılı bir şekilde ortaya konmuş. Bu aslında Avrupa Birliği tarihinde bir ilk. Ee, Yunan hükümeti tabii bu belgeleri yalanlıyor. Bunların e, bir Türk propagandası olduğunu veya yalan haber olduklarını e, savunuyor ve aynı zamanda bu göçmenlerin e, Türk ordusunun gelmesinden korktukları için Türkiye'ye geri kaçtıklarını ileri sürüyor.
E, yasa dışı göçmenlerin e, botlara e, binmelerinin e, haberini aldıktan sonra Yunan kuvvetlerinin hukuka uygun bir şekilde müdahale ettiklerini e, gene e, savunuyor Yunan makamları. Tabii hemen şunu söyleyelim, hiçbir insan yasa dışı olmaz, yasa dışı göçmen olamaz. E, sadece düzensiz göçmen olabilir. Öte yandan e, on dokuz Kasım günü Avrupa İşkenceyi Önleme e, Komitesi, ki son derece önemli bir komitedir. Özellikle doksanlı yıllarda Türkiye hapishanelerindeki e, durumları, işkence vakalarını raporlamalarıyla da biz biliyoruz onları. Avrupa Konseyi'ne bağlı bir e, kurum. İşte bu kurum on dokuz Kasım'da e, zehir zemperek bir rapor yayınladı. Ee, ve Yunanistan'da göçmenlerin özellikle Meriç bölgesinde ve e, Sisam Adası'nda e, tutuldukları merkezlerin e, koşullarının dehşet verici olduğunu açıkladı. Komite hem iki bin on sekizde hem de bu yılın Mart ayında e, çeşitli merkezleri ziyaret etmiş e, ve buradaki koşulların insanlık dışı ve onur kırıcı olduğunu e, belirtiyor raporunda. E, Yunanistan'ın e, maruz kaldığı ekonomik sıkıntıları ve diğer e, e, durumları anladıklarını ama buna karşın e, bu tür travmatik durumlarda bile e, çocukların ve hatta bebeklerin neden gözetim altında tutulduklarını anlayamadıklarını açık seçik e, yazmışlar. Göçmenlerin tutuldukları kampların durumu gerçekten içler acısı. Ee, Örneğin kırk iki metrekarelik bir hücrede kırk üç kişinin, otuz metrekarelik bir başka hücrede elli kişinin tutulduğunu, e, bu insanların e, doğal ışığa, havaya ulaşmasının e, oldukça kısıtlandığını, bu kamplarda e, hijyen koşullarının neredeyse hiç sağlanmadığını, e, örneğin tuvalet ve banyo e, olmadığını, olanların bozuk e, durumda olduklarını e, ayrıntılarıyla bu rapor e, ortaya koyuyor. E, tabii Yunan hükümeti aslında bu konuda diğer Avrupa Birliği üyeleri tarafından yalnız bırakılmış durumda. Bunu da söylemek lazım. E, bildiğiniz gibi göçmenler özellikle e, İtalya, Yunanistan gibi denize kıyısı olan ülkelerden Avrupa e, topraklarına geçmeye çalışıyorlar. Ve Avrupa Birliği bazı e, mekanizmalar geliştirmeye çalışsa da aslında bu ülkeleri büyük anlamda yalnız bıraktığını da söylemek lazım. E, Arada bir gelip Yunan e, hükümetini e, tabiri caizse pohpohlamak bu meseleyi çözmüyor. E, ve gene e, göçmen krizinin hatırlattığı bir şey aslında devletler için ve hatta Avrupa Birliği kurumları için bile e, göçmenlerin içinde bulundukları insani trajedinin birincil e, öncelik olmadığını ne yazık ki bizlere göstermiş durumda. Evet, bu haftalık benim günlüğümde ortaya çıkan e, konular bunlar. E, sizler de eleştirilerinizi, görüş ve yorumlarınızı lütfen değişik kanallardan bana iletin. Bu program ayrıca Spotify'da podcast olarak da yayınlanacak. Haftaya bakalım Alper Kaliber'in günlüğüne, Avrupa günlüğüne hangi konular takılacak. O güne kadar her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.